Ramazan ayımız mübarek olsun. Akşam ezanıyla birlikte başladı. Bu gece teravih ile beraber, <clears throat> gece sahurla beraber yarın inşallah, yani bu gecenin gündüzünde oruçlu olacağız kısmetse. Ne mutlu. Allah müsaade etti. Bu sene de Ramazan'a bizi kavuşturdu. Geçen sene Ramazan'da olup da bu sene olmayanlar var. Geçen sene aynı safta teravih kıldığımız, oruç tuttuğumuz insanlarla bu sene olmayanlar var. Seneye de olacağız mı olmayacağız mı bilmiyoruz. Ama şöyle bir güzellik var ki bir Ramazan'dan bir Ramazan'a ikisinin arasında geçen kul hakları hariç olan günahları Rabbimiz affediyor. Şimdi şunu biliyoruz. Bu gece Ramazan'a kavuştuk mu? Belki yarın öleceğiz, 3 gün sonra öleceğiz, bayramı göremeyeceğiz, bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Ramazan'a kavuştuk mu? O zaman geçen sene Ramazan ayıyla bu sene arasında olan günahlarımızı Allah affetti. Küçük günahlarımızı affetti. Yani tövbeye ihtiyacı olmayan, Allah'la aramızda olan günahları Allah affetti. Kul haklarına karışmıyor. Kebair günahlar tövbeye muhtaç. Ha dilerse tövbe etmeden de affeder. Yani Allah'a zor mu bu işler? Haşa. Bu ay oruç ayı. Bu aya yetişen, gücü de yeten, sağlık, sıhhat yeten oruç tutacak. Ama maalesef Ramazan'a bir hafta kala milletin mide ağrısı başlıyor. Doktor sıralarına git, mide doktorları kalabalık. Şeker hastaları çoğalıyor. Ramazan'a bir ay kala, bir hafta kala, 10 gün kala. Hatta bugün müftülüğe uğradım. Gerçekten bugün midem rahatsız. Gerçekten sabahtan, hatta birkaç gündür midem rahatsız. Orada böyle otururken hocalarla çay ikramı yok dedim, midem rahatsız falan. Hocam diyor, Arife günü diyor pek hayırlı bir laf değil ha diyor. Oruç mu tutmayacaksın, ona mı hazırlık yapıyorsun diyor bana. <laughs> Ya ama genelde böyle. 11 ayın sultanı gelmeden 10 ay deve yüküyle yemek yiyoruz. Ama Ramazan'a 15 gün kala şeker, tansiyon, kalp, değil mi? Mide, böbrek, ne varsa çıkıyor bizde. İnsülinciler ortaya fırlıyor. Tabii gerçekten hastalara lafım yok. Gerçekten hastalara lafım yok. Ama hikayeden hastalara, onu Allah biliyor, ben bilmiyorum. İmam-ı Azam Hazretlerine demişler ki ya bu kadar fetva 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 konuşuyorsun namazda, abdestte. Diyor ki ben fetvayı konuşuyorum. Kişi bu fetvaya uyuyor mu uymuyor mu kendi bilir diyor. Hastayken oruç tutmayacaksın. Bunu doktor bilir. Kuranı Kerim'de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. O Ramazan ayı ki Allah o ayda Kur'an indirdi. Kur'an'ı indirdi. Ramazan ayında Kadir Gecesi ile beraber parça parça peyderpey olayların akabinde 23 sene inmesi sürdü. Ama iniş başlangıcı Ramazan ayında oldu. Ve Kadir Gecesi'nde. Kadir Suresi var biliyorsunuz. Orada da diyor Kadir Gecesi'nde indirildi. Ramazan ayında indirildi. Peki bu Kur'an ne iş yapıyormuş? Ne işe yararmış? Hüden linnâsi ve beyinatin minel hudâ vel furkan. O Kur'an ki insanlar için bir hidayet rehberi, açıklayıcı, öğretici, hak ile batılı birbirinden ayıran bir kitaptır. Bu ay indi bu. Hakla batılı ayıran Kur'an bu ayda indi. Rabbim Kur'an'ın şefaatine bizleri nail eylesin. Kur'an'ı anlayarak okumayı, anlayarak yaşamayı, anlayarak yaşatılmayı, bu topraklarda bu Kur'an'ın nizamını, ahkamını galip gelmesini nasip eylesin. Başka bir arzumuz yok. Ramazan'da şüphe yok. Devam ediyor ayet. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ. Kim o aya kavuşursa oruç tutsun. Elhamdülillah bugün kavuştuk Ramazan'a. Rabbim amel defterimize bilmeden, bilerek, ne şekilde olursa olsun yazdırdığımız bütün günahları affeylesin.